YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çekilişimizin sonucunu açıklıyorum arkadaşlar. Yani çekilişi hemen karar çarkı uygulamasıyla yapacağım. Uygulamanın linki açıklama kısmında. Kazanamayanlar üzülmesin çünkü arkadaşlar bu videonun altında bir tane video var arkadaşlar. O, yani açık link açıklama kısmında ama son ikinci videoma girin. Orada tek şart yaparak yüz abone kazanın. Videoda tek şart var. Oradaki şartı yapın, yüz aboneyi alın. Bakın. E, herkese ekledik. Burada Mustafa Brawler'ı altı kez ekledik. Çünkü altı hesap yedi, yedi kez ekledik. yedi hesabından abone olmuştum. Senius, Arda Şirin, Yusuf Çelik, Şaduman, Hayrun Nisan, Mustafa T B G, Arda Savaşçı, İncir'in Renkli Dünyası, Doja Life bilmem Po şeymiş. Neyse görünmedi uzun olduğu için. Mustafa T B G, Ömer Faruk Yıldız, bunlar katılmış ve herkes zaten kendi ismini görebilir buradan. Şimdi hemen çarkı çevireceğim. Bakalım kim kazanacak. Haydi bakalım. Kazanmayanlar üzülmesin dediğim gibi. Evet. O Mustafa Brawler. Evet, onun kazanacağından yüzde elli emindim. Neden? Çünkü yedi hesabıyla abone olmuştu. Yani bir dakika çekilişte, bir dakika çekiliş arkadaşlar, kazanana iki yüz abone göndereceğim. Bir dakika çekilişte siz de başka hesaplarınızdan kanalıma abone olun. Bu şekilde kazanın. Şimdi hemen puan vermeye geçelim. elli abone göndereceğiz bildiğiniz üzere. Yani yedi hesabından abone oldu. Başka hiç kimse yedi hesabından abone olmadı. O yüzden elli değil de onu yüz yapıyorum. yüz abone göndereceğiz arkadaşlar. Hadi bu da benden olsun. elli abone de benden olsun. İlk önce arkadaşlar e, bu Mustafa Brawler'ın kanalına gidip bir videosunun linkini kopyalamam lazım. Bakın arkadaşlar, kazanırsanız nasıl şartlar var. İlk önce bir tane bir dakikadan fazla videonuz olmalı. Bir dakikadan uzun videonuz olmalı ve o videonuzun yaş kısıtlaması olmamalı. Ve abonenizin açık olması ki anlaşılsın abone gönderdiğim. Şimdi şuradan hemen Mustafa Brawler'ı bulmaya çalışacağım. Hemen bulmaya çalışıyorum şu an. Evet. Mustafa Brawler'ın gerçek hesabını bulmaya çalışıyorum şu an. Evet. Mustafa Brawler katılıyorum. Bu gerçek hesabı. Hemen bir tane alalım. Bir dakikadan uzun videosu şu. Evet. Bakın arkadaşlar. Siz benden sonra da şey yapabilirsiniz. Ay. Bakın beğenisi gizli. O yüzden beğenisi gizli olmadı, olmayan bir videosunu alalım. Evet. Şu bir dakikadan uzun. Beğenisi gizli mi? Değil. Bakın yedi like var. Like'ını da bir kontrol edebilirsiniz. Paylaş diyorum. Bağlantısını kopyaladım. Şimdi hemen ay Y T Social'a geçecektik. Y T Social'a geçtim. Video yerine bağlantısını yapıştırdım.
Ekle dedim. Arkadaşlar abonelerde düşüş yaşanabilir. Onu da söyleyeyim. Hiçbir düşmeyen abone hilesi olmaz. Onu da söyleyeyim. Abonelik diyoruz. Tamam dedik. Bakın şimdi onu buradan kaç miktar istediğini söylüyor. Bakın elli abone çekilişiydi. elli de benden olsun, yüz abone göndereceğim. Hadi bakalım. Diğer çekilişte iki yüz abone göndereceğiz. Diğer çekilişte de Mustafa Brawler gibi yedi, on dört bu şekilde hesaplarınızdan abone olursanız arkadaşlar kazanma ihtimaliniz çok artar. Onu da söyleyeyim. yüz dedik. Tamam. Şimdi tamamlandı diyorum. Siparişimizi verdik arkadaşlar. Kazanan Mustafa Brawler oldu. Tebrik ediyorum. Bir sonraki çekilişimizde bol şanslar. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.